Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tesla modunu göstereceğim arkadaşlar. Need for Speed Underground ikide. Gördüğünüz gibi arabamız bu şekilde. Tabi şöyle söyleyeyim. Tabi tampon mampon olmuyor ama renkler oluyor arkadaşlar. Ben işte motor gücünü falan arttırdım bunun. Aynen şu şekilde gördüğünüz gibi. Ama şu rengi sevdim ben. Bence bu renkte kalsın arkadaşlar. Şimdi hemen kariyer diyorum, pardon. Serbest mod. Evet. Arabanın tabi e, şey olmasına rağmen, neydi o, elektrikli olmasına rağmen gene benzinli, yani dizelli, işte ne bileyim yakıtlı araba sesi çıkartıyor gene. Ona yapacak bir şey yok ama nitromuz da var. Aa ulan yanlışlıkla şeye bastık. Bir dakika, nitro yok mu bunda? Ha, varmış. Pardon. Gördüğünüz gibi nitromuz da var. <laughs> Yani böyle bir Tesla Model S arkadaşlar. Yani Tesla'nın model olarak S modeli. Gördüğünüz gibi. Uuu, hızlı da gidiyor ha. Tabi ben bunun motor gücünü falan yükselttim de. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hop lan, çarptık lan, arabaya çarptık. Tabi lastikler biraz uymamış ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. <laughs> Tesla'mız da bu şekilde arkadaşlar. Bakın arkadan görünüşü güzel. Bizim önle işimiz yok. Arkayla işimiz var. Van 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 van. Du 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 du. Ee, modun eksik yönü dediğim gibi bir şu ar önü. Arkada sıkıntı yok. Bir de sesleri. Ondan sonra gayet iyi yani. Bir bakayım sesine. Sesi de sesi de bayağı bir sıkıntılı moruk. Şurada bir yarış yapalım ya. Şununla bir yarış yapalım. Hmm, başladık. Hayırdır beyefendi? O metreyi mesafeyi aşıyoruz. O Kamil, eh. Çıkışı kazandınız, senin zamanı. Allah razı olsun. Ha, şurada da bir tane var. Onlarla da yarışalım. Gel babuş.
Hayırdır? Hayırdır birader? Sen kime şekil yapıyorsun ya? Altımızda Tesla var, hayırdır? Elon Musk hesabı. Oh, bunu da kazandık. Abi bu ne? Daha var mı? Var mı kafayı rahatlatmak isteyen? Bir tane arkadaşımız var. Ha? Hadi bakalım. Mazda bu. Ne oldu? Geçtim gene. Gene geçtik. Hı? Oo, bu kararlı bu arada ha. Baba arkamızdan nasıl geliyor deli gibi. Gel baboş. Oo, yavaşla yavaşla yavaşla. Allah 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 Allah. Ee, bunu da kazandık. Tesla'mız bayağı güçlü ha bu arada. Bir siteye gidelim. Şehri şehre gidelim. Lan. Lan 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 do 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 do. Şöyle bir kaydıralım bir. Bir dakika, nasıl kaydırıyordu lan bunu? Bir dakika, nasıl yapıyorduk onu? Allah Allah. Nasıl yapacağımızı unuttum. Böyle kaydırıyordum ben bunu. Ah. Eskiden de deli gibi oynardık ya. Ah. İşte bazı şeyler böyle özleniyor. Maziler özleniyor. Ya dayıcığım çıksana ya. Gel. Gel seninle de yarışalım gel. Baba. Gel bakalım seninle de yarışalım. Hayır hayır çık lan.
Bak bu, bu diğerlerinden daha iddialı çıktı. Bak peşimden ayrılmıyor. Hızlı. Çıkışı kazandınız, senin zamanı. Allah razı olsun. Oo, güzel girdik. Lan stadyuma gir. Ay. Na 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 na. Bakalım buradan hop hop. Lan güzelim be, adamım be. Şu oyundaki yapay zekalı arabaları daha güzel yapsalarmış. Gerçi kaç kaç yapımı, iki bin iki mi iki bin dört mü ne yapımı bir oyun ama. Ha, atmosfer hala güzel ya. Ya- Yarış oyununda ama beyaz olsaymış, bir de hava gündüz de olsaymış daha iyi olurmuş. Yapacak bir şey yok babacığım. Ya arkadaşlar gördüğünüz gibi araba iyi yani. Kullanmak isteyen kullansın. Bence eğlenceli bir oyun. Şey, eğlenceli bir mod. Tesla modu. Deli gibi oynarım ben bunu. Yani siz de indirin, deli gibi oynayın yani arkadaşlar. Bence. Dur benim burada bir yerde <clears throat> yerim vardı. Ben o yerime gideyim, videomu orada sonlandırayım. Ama benim o yerim neredeydi? Ya buradadır ya şurada. Şuraya doğru gidelim bakayım. Tamam, bu yolu hatırladım. O zaman bu yolun sonunda. Gideceğim yer bu yolun sonunda. <clears throat> Hmm, bir otelin önüydü. Aynen. Hop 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 hop. Buraydı galiba. Evet, burası.
Evet arkadaşlar, Tesla'mız S modeli, S modeli, gördüğünüz gibi yarımı yamamız, modumuz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma da like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.